Selamlar, ben Sinan. Bugün elli elli... Amına koyayım. üç kere tekrar çektim ha. Söyleyemiyorum, dur. Bugün elli yedi yıldızda bir maç atacağız. Ama ana amacımız Lapu Lapu'nun M M R'ını dört bin yapmak. Aslında bu M M R baya garip. Çünkü yüz seksen maç yüzde yetmiş kazanma oranım var. Ayrıca elli yıldıza da çıktım. Ama hala bu üç binde kaldı. Nedenini anlamadım. Bir önceki challenge'ımda... Ha, bir dakika, bunun sesi açıkmış. Bir önceki challenge'ımda yani, e, global bir kimi kasarken kırk yıldızda bitmişti. Ve maç sayısını hatırlamıyorum ama, e, bu da yüz elli gibi bir şeydi büyük ihtimal. M M R'ım beş bin altı yüz olmuştu. Yani daha az yıldızda daha çok M M R'ım vardı. Bu sefer bayağı oranım da iyi, yani yüzde yetmiş. Oynadığım maçın çoğunu kazanmışım. Ona rağmen dört, dört bin olmadı hala. Daha yeni olacak. Bakalım, umarım bu maç direkt kazanırız da dört bin oluruz. Sen T T'ci değil misin? Evet. Kanka bana yazıyorsunuz artık yazmayın. Bak chat banım var. Konuşamıyorum. S dört. Kanka. Yazamıyorum. Bu arada çoğu videoda görüyorsunuz. İnsanlar hep beni tanıyor genelde. Sen TikTokçu değil misin, Instacı değil misin falan diye. Lapu ban. Banla da biz seni alayım kucağıma. Ee, ne banlayayım? Tarit banlayayım mı? <laughs> O oranlar falan bu arada herkesin güzel ha. Dur şunu bir banlayayım. Konuşacaktım, unuttum. Evet. Banlayacak karakter kalmadı herhalde. Şey diyordum. Maça girdiğimde herkes beni tanıyor, en az iki üç kişi. Her maçta yazıyorlar. De sen TikTokçu değil misin, o değil misin, bu değil misin diye. Ama YouTube'da videolarım hiç izlenmiyor. O sıkıntı biraz. Yani YouTube'da videolarım genelde böyle altmış yetmiş falan izleniyor. Ve genelde hep aynı kişiler. Umarım YouTube izlenmem de artar ya. Bana ver herhalde cevap vermiyor. Evet, işte buna emoji atarım. <laughs> Daha on altı günüm var. Harit Hylos. Bakalım maç kıran kırana geçebilir diyecektim. Layla Ben Ben trollüyorlar. Bu arada iki nişancı alırlarsa da sıkıntı ya. Oğlum herkes benim kafada, ben ne dersem onu yazıyorlar ha. Aa valla trollediler. Evet bu arada bu maç Saver çok free. Ben neden yenilebiliriz dedim trolleseler bile. Çünkü bu, bu gibi durumlarda maç uzarsa ve benim takım da çok iyi oynamıyorsa sıkıntı oluyor. Lapu bir oran alsana. Ah. <laughs> Yani erken oyunda hızlı bitiremezsek bu iki nişancıyı takımı parçalayabilir. Bir de çok hızlı kule falan da alırlar. Takip edeceğim birazdan seni. Güzel. Nick'imi biliyorsan et.
Kagura, Franco. Kagura da kötü tercih ya. Bu takımda kesebileceği sadece Bruno var. Bruno da iyi oynarsa kesemez. Amon direkt ultiyle tek atar zaten ona. Biz de bu nişancıları keseriz. Wanwan X P ise bayağı sıkıntı. Uzun zaman önce oynamıştım hatırlıyorsanız Wanwan'e karşı. X P'de. Adam durmadan zıpladığı için. Kanka adamlar niye her dediğim böyle diyor lan? Bak, ciddiye alalım, uzarsa iki A D C kazanır dedi bu da. Takımda bir uyuşluk gibi. Umarım gameplay'imiz de uyuşur. Karşıda bir tane e-girl, iki tane e-girl. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bence bu Amon pick'i çok iyi değil ya. Saber bayağı free'di. dört kişiyi de tek atıyor neredeyse. Bir de Hayabusa'ya karşı özellikle çok etkili. Ama Amon aldı. Yani Hayabusa ultiyle yakalarsa direkt ölecek Amon. Warrior Boots. Kagura kasılırsa onun için Athena alırım da kasılmazsa büyü direnci almama gerek yok hiç. Çünkü karşıda C C kimse yok. Yani Wanwan'in birinci yeteneği var sadece. Bir de Franco'nun hook'u var da o etkilemiyor. O yüzden Warrior Boots. Evet, koridora kim gelecek? Layla gelirse sıkıntı olmaz da Wanwan bir versus bir potansiyeli var. A F K'lar mı lan? Koridoru ittiriyorum o zaman. Bir anda çalıdan çıkıp beni kesse. Kanka ikisi de golda gitti. <laughs> Hop. Franco hook atmıyor ya. <laughs> Tam düzgün pozisyon bekliyor beni çekebilmek için. <laughs> Neyse ben koridoru durmadan ittirip orman keserim ya. Adam dolaşımı da satmıyor. Kanka üstte umarım ölmezler. Hayabusa level dört ulti bastı. Okey güzel. Şu an mini haritadan takımı izliyorum. Helal. Tamam bundan sonra ölmezler ya. Kagura level iki büyük ihtimal, Hayabusa'nın ultisi yok. Franco daha yeni gelecek. Minyon kaçırmadım, güzel. Kanka ölmeyin ama ya. Of. Bak boş boş zorlayıp geberiyorlar. Ultisi olmayan Hayabusa'ya öldü. Az daha trolleyin de adamlar kazansın. Ben ben X P'ye gelmiş. Burada mükemmel bir kapışma olacak diyecektim. Kanka şuna vursanıza ya. Oğlum vurun da alayım birinci yetenekte. Kanka çok toksikler ya. Of. O küçüğü çok almak istedim de. Kanka ultim geldi. Kanka düz vuruş atamıyorum. Düz vuruş atamıyorum. Of. Sersem nasıldı? <laughs> Ben de bu botları kesip havalı şeyler yapayım mı? Oha nasıl vurdum?
Umarım çaldırmaz ya. Hayır, çaldıracak. Güzel, çaldırmadı. Hayabusa'nın ultisini zorlayabiliriz ya. Yok, oradan kaçamazsın ama. Aa. Aa. Buraya geri döndü herhalde. Hayabusa'nın gölgesini ben göremiyorum bazen. Acaba benimle alakalı mı? Yoksa Hayabusa'da mı bir şeyler var bilmiyorum. Bruno da geberdi. Kanka bir şey değil mi? Maç uzayacak ve kaybedebiliriz. Benim takım durmadan öldüğü için sıkıntı oldu bak. Bu maçta full tank çıkacağım. Adamlarda iki nişancı olduğu için ve tank olarak sadece Franco var, o da hasar oynuyor diyebiliriz neredeyse. Yani birinci yetenek ve ultisiyle neredeyse yüzde elli can alıyor. O yüzden boş boşuna hasar çıkmaya gerek yok. Biz hayatta kalırsak takım bir şeyler yapar ya. Harit var, Bruno var, Amon var. Ay kanka çekti sandım. Hayabusa buradaysa beni kesecekler. Kanka adamın kuleye vurayım dedim de. Minyonu tuttu kule dışında. Kanka yine aynı senaryo bak. Yine X P'de oturup izliyoruz. Helal, öldü. Harit'i sattılar. Sattılar Harit'i. Amon full can en arkada bekliyor bu sefer de. Franco şu önde tutma artık ya. Kanka bir şey yapamıyorum ki, şu büyük minyonun kule altına girmesi lazım. Adam hep tutuyor. Sıkıntı. Lapu mangal. Mangal yapıyor aşağıda. Kanka ne yapayım, sizin fight'ınıza mı katılayım? Gold'a gidip. Franco flash ulti bastı ama kesemeyebilirler. Kesemediler. Ama Hayabusa gelip kesecek şimdi. Evet. Aga ben chill. Normalde takıma yardım etmem gerek de. Toksik bir oyuncu olduğum için. Franco'ya vurmadığım sürece sıkıntı yok. Yani kulenin fokusu bana dönmeyecek çünkü ben hasar vermediğim için. Franco'nun ultisi yok, flash'ı yok. Franco gelsene kankası. Kanka bu yürüyor sadece ya. Aynen. Aynen çektin. Kanka hala karşıma geliyor. Neyse ben şey yapayım ya. Koridoru ittirip hep mid'e yürüyeyim de. Bu Franco aptalı kalsın burada. Tamam, iki kişi burada. Diğer üçlü üstte. Ha. Layla burada. Üstte kule yok aslında. Takımın direkt kesmesi lazım. Şu gideyim yine koridoru ittireyim. Sonra takım savaşı.
Helal takım. Kanka ya. Takım bir tık fazla ölüyor ha. <laughs> Harbiden mangal yapan lapu lapu koyacağım video ismini. Ben burada A F K farm yapıyorum. Şu an Franco üstte olduğu için kuleyi alabilirim sonunda. <laughs> Boş koridorda ilk defa kule alacağım. <laughs> Güzel maç. Oynayın takım. Size güvenim sonsuz. O sırada lapu lapu. Ops, Venven geldi. Venven sıkıntı ya. Durmadan böyle zıpladığı için. Kanka ölmeseniz mi? Bu arada Venven beni şu an kesemez de. Benim onu kesmem zor. Ok. Yani sanırım biraz zordu. Bak şu an Franco birisini çekip ulti bastı ama ben arkada üç kişiyi tuttuğum için ölmemesi lazım. Nice. Yani normalde Franco iyi oynadı. Takımı da yakındı. Ama ben onlara kafa attığım için gelemediler. Neyse aga ben lane'i saldım. Yani Lapu Lapu oynarken genelde koridordan çıkmıyorum. Erken oyunda bir tık güçsüz olduğu için Lapu Lapu. Bir de minyon kaybetmek falan da istemiyorum. Çünkü eğer koridoru salıp takım savaşına gidersem çok X P ve gold kaybedeceğim. O sıkıntı olur. Dur sersem atıp Franco'nun ultisini bozacağım diyecektim. Ulti basmadı. Hayabusa. Kanka sıfır vurdu adam ya. Şu koridoru ittirsek. Mesela benim, benim takım ne yapıyor şu an? Koridoru ittirip kule almamız lazım. Mal gibi duruyorlar. Demek bu yüzden durmadan ölüyorlarmış. Yani bir kill alıyorsun veya iki kill alıyorsun. Geri çıkıp minyon ittirmen lazım ki kuleyi, kule de alasın. Hop. Ama adamlar çalıda oturup beklediği için, yani durmadan savaş yapmaya meraklı oldukları için kaybediyorlarmış. Şu altı artık bir gideyim ya. Kimse gitmediği için. Bayağı bir minyon birikti. Sen mi gideceksin? Sen maviye gitmen lazım senin. Umarım kaybetmezler ya. yirmi saniye falan şuraya ittirmem lazım. Ölmeyin tamam mı? Hop Hayabusa. Tamam, kimseye ulti basamadı. Gölgesi de yok şu an. Kanka şu kuleyi almamız lazım da. Benim takım gelir mi bilmiyorum. Franco mid'e gitmiş. Üstte iki nişancı var. Birisinin de şimdi üste gitmesi lazım. Yoksa kule alacaklar iki nişancı.
Uf kanka, Franco Bruno'yu çekti sandım ya bir an. Helal Bruno. Helal. Ops. Kagura bayağı iyi oynadı da geride oldukları için kesemediler. Kanka gelecek yüzde yüz ya. Ah geç, geç bastım. Ah sersem de kaçtı. Ama kötüyüz. Helal takim. Okey, güzel güzel. dört kişi öldü. Kim hayatta? Oğlum dört kişi öldü. O son kalan kimdi lan acaba? Franco muydu? <laughs> Franco da hiç çekemiyor ya. Bu arada keseceğim diyecektim. Ah ya. Franco'nun ultisinden bir saniye erken çıksam ulti basıp kesecektim de. <laughs> Ben bana bak. Okey. Şu Lord'u alıp bitirsek olmaz mı? Böyle troll maçlarda hemen bitirmemiz lazım ki oyun late'e kalıp uzamasın. Yani late'e kalırsa adamların çevirme olasılığı artıyor. Mesela şu an öndeyiz. Ya benim takımın hepsi üç eşya diyelim, rakip bir eşya. Yani biz iki eşya öndeyiz. Ama işte oyun uzarsa biz bir türlü bitiremezsek biz full eşya olacağız, adamlar dört eşya olacak. Yani biz üstümüze hiçbir eşya ekleyemeden adamlar rahat rahat eşya alabilecek. Bu sayede de durumumuz eşitlenecek. O da sıkıntı. Adamlara o vakti vermememiz lazım. Bir de ben bayağı hasar yedim garip bir şekilde. Bu adamlar şimdi geride olduğu için full kule altında oynuyorlar ya. Onlara ulaşmam zor. Kule altı girersem direkt ölürüm. Neyse ben şu diğer minyonları getireyim. Franco ulti bastı Hylos'a. Hylos kaçtı lan sanırım. Nice. Franco ultisini aldık. Buraya ittirdik. İki kişi burada, alttan Lord geliyor. <laughs> Oyun bitmiş lan neredeyse. Kanka hiçbir şey yapmadan kazandım ya. Bruno'muz da hayatta. Güzel. <laughs> Mangal yapan lapu lapu. Okey, güzel free win'imizi aldık. Ayrıca dört bin M M R olduk. Yani aslında dört bin M M R bayağı düşük. Ama ben elli yıldız çıkana kadar dört bin olmadı nedense. İyi gölleri reportlayalım.
Takımın en kötüsü ben mi oldum? Aa, Harit'ten daha fazla almışım lan. Normalde benim en kötüsü olmam lazımdı. Hiçbir şey yapmadım ya. Bakalım Lapu Lapu M M R'ımız kaç olmuş? Bu arada bu oran altmış sekize falan düşmüştü. yetmiş bire çıkmış, toparlamışız. Maçtan altmış M M R gelmiş. Ve bizim M M R'ımız dört bin on sekiz olmuş. Alkışlıyoruz. Bakalım sıralamada kaçıncıyız? Globale bakmaya gerek yok. Şu an bayağı düşüyoruz global için. Türkiye'de birinci dört bin yedi yüz, dört bin üç yüz, ben de dört binim. Acaba bu hafta kasıp bu cumartesi dört bin sekiz yüz hatta beş bin olsam ya. Yani video editleme işi falan çok uzun sürdüğü için çok fazla maç oynayamıyorum üst üste. Yani mesela bugün bir video çektim ya. Günümün tamamı video editlemeye ayrılacak. Yani videoyu editliyorum, sonra bir de YouTube'a yüklüyorum falan. Yani o süre zarfında oynayamıyorum. Neyse bakalım artık. Sağ olun buraya kadar izlediğiniz için. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.